Ulusal Dinozorlar Günü'nü kutlamak adına Profesör Raşit ve belediyenin katkılarıyla düzenlenen bu özel dinozor yarışına hoş geldiniz.
Vay canına, ne kadar harika. Biz de onlara katılalım Morphle. Bir T-Rex'e dönüş.
Durun! Yeni bir yarışçımız var. Bu yarışın galibi bu muhteşem ödülü kazanacak. Herkes yerlerini aldı mı? Üç, iki, bir, başla!
<laughs> Hadi biz de yarışalım.
Evet. <laughs> Evet.
Hadi şu yarışı kazanalım.
<laughs>
Ay! Ah! Olamaz. Haydutlar da gelmiş ve kazanmak için hile yapıyorlar.
Bu haksızlık.
Bakın hanımlar ve beyler, bir galibimiz var.
Demek dinozor hırsızlığı benim şehrimde olmaz.
Galiplerimizi tebrik ediyoruz.
Yarışı kazanamadık Morphle ama hiç olmazsa adil bir galibimiz var. <laughs>